Nerede kaldı abi bu adam, gelmeyecek mi?
Gecikir sadece normal bunlar. Sen tabii sanat camiasının dışında olduğun için kardeşim alışkın değilsin haliyle. Anlatayım ben sana şimdi, sanatçılar özellikle şarkıcı tayfası kardeşim böyledir yani. Bir uyumsuzluk hali, böyle bir isyan hali, böyle bir geç gelmeler, dikkat çekmeye çalışmalar falan normal yani.
Sen nereden tanıyorsun abi abiyi? Çünkü bildiğim kadarıyla öyle çok bir pop yanın yok yani.
Şimdi sadece camia ilişkileri diyelim buna. Cemiyette ben tanınan bir insanımdır. Hatırım sayılır yani. Sen tabii benim bu tarafımı bilmediğin için kardeşim şaşkınlıkla izleyeceksin. Yalnız normal dikkat ediyorsun, feyz alıyorsun abinden. Murat Cemcir'in dünyasına hoş geldin Sadi.
Ben de böyle tanıyacağım değil mi abi herkesi? Rockçısı, popçusu, mankeni ha? Patlayacağım değil mi ben de?
Sadece burada patlama da kardeşim. Tamam. Aha da geldi.
He bak bir soru hazırladım ona, bakalım ne diyecek.
Merak ediyorum.
Hey dostum, ne haber? Faruk K. Yeni şarkı Paraşüt. Paylaş, indir, yorum yaz. Anlaştık mı? Hey ne haber? Saçlar çok güzel olmuş. Murat'ım. Dostum. Ne haber abi?
İyidir dostum. Senden ne haber?
İyidir, ne olsun. Dostun kim?
Tanıştırayım Sadi C C, Faruk K.
Sadi Celil Cengiz, hayranınız.
Ana hayranım mı? Ekipten mi?
Ekipten dostum. Ee, ne haber dostum?
Vallahi ne olsun be moruk, hayranlarla başım belada. Böyle selam verdiğime falan bakma. Hep sahte kimlikler, fake hesaplar. Anlıyorsun değil mi? Çok zor iş. Ya rol dedin, dizi dedin. Sabah sabah ettim oğlum, çok heyecanlandım. Size bir şey söyleyeyim mi? Daha sabah sevişmemi bile yapmadım. Anında uçup geldim. Anlat, çok merak ettim. Rol ne?
Şimdi Faruk K'ciğim taptaze bir rol. Sen müzisyen bir tipsin. Uçağa biniyorsun. Sivas İstanbul uçağı. Uçak normal giderken patlıyor. Sen adaya düşüyorsun. Olay bu.
Hmm, çok taze, çok gerekli.
İşte onun haricinde bizim sırık çocuk var, ben varım. Ama esas adam sensin yani.
Dostum, açık konuşacağım. Allah inandırsın, yıllardır pop müzik kültürüne bir şeyler katmak için didindim durdum. Funky Ponky Torino, çalana bimbo boriro, mışı mışı hubaba kozizo, çiki çiki şahane tiki tak tok benim en büyük hitimdir. Bu konuda asla mütevazı olamam. Ney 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 asla. Ama halk beni seviyor Murat. Bağrına basıyor. Yatıyorlar öpüyorlar, kalkıyorlar öpüyorlar. Geliyorlar imzalıyorlar, gidiyorlar imzalıyorlar. Ama ne yazık ki hiçbiri C D almıyor. İsyanımı gençliğin isyanlarına sözlerimle veriyorum. iki yüz elli T L konser bileti alıp da konsere gelmiyorlar ya. Ben anlamadım bu işi. Nerede beleş oraya yerleş. Anlamıyorum. Sen beni anlıyor musun? He, anlamıyor. İşte böyle düşündüğüm zaman içimden bu neşemle, enerjimle hiçbir şey yapmak gelmiyor bu çulsuzlara. Ne haber abi? Çok iyi gözüküyorsun.
Aynen Jack Nicholson.
Murat'ım, dostum, bu ne güzel bir rol ya. İyi ki beni düşündün vallahi. Biraz daha ekranlarda bulunursam eğer halkın biraz daha sevgisini kazanabilirim. Anlatılmayanları anlatabilir, hissedilmeyenleri hissettirebilirim. Yalnız ney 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 ney, öyle bedava yok. Kaşesi neyse alırım. Ona yardım, buna yardım, ben oldum Taksim ilk yardım. Sen benim eski dostumsun dostum. Ekibi topla, saati yere ayarla, ben aynen...
Johnny Wayne.
Ney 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 ney, aynen oradayım. Haydi, tamam, ben gidiyorum Murat'ım.
Dostum, senin kafanda sirke mi var?
Aynen Cengiz İmren.
Görüşürüz.
Ben size akşamdan bir soru hazırlamıştım ama.
Ana, hayranımın sorusu var Murat. Sor bakayım.
Kırdım zincirlerimi sardım belime, kafanı kırmaya geliyorum dikkat et kendine şarkınızda. Böyle bir toplumsal hiciv, bir eleştiri, bir mesaj kaygısı var. Orada kime seslendiniz?
Sevgiliye. Sevgiliye Murat'ım. Hadi tutma beni, tutma beni, tutma beni. Hey, ayrılın ayrılın. Her tarafta olmaz bu. Çak çak çak.
Sadi gözünü seveyim kalkalım gidelim bir Çubuklu Yaşar bir Ankaralı Coşkun falan dinleyelim oğlum. Bu ne lan? kırk yıl düşünsem Farukiye'yi idare edeceğim aklıma gelmezdi lan.
Abi çubukluyu falan geçti. Elvan'ı mı çağırsak ya? He? Charlie rolüne.
Elvan Dalton'u.
He.
Dolamasın boynumuza.
Yok yok onu geç, onu geç. Alihan olur.
Alihan kim lan?
Yani üzerine benzin döküp de kendini yakamayan şarkıcı var ya o işte.
Ezberinde bir şarkısı var mı?
Ajdar'ı dövdü.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar